YouTube'dan açtım ha, YouTube'dan.
E D D mounted. Let them
Ten seconds remaining. Op four located a bomb.
Bekle, arkadaş eklemem gerekiyor bazen. Arkadaş eklemem gerekiyor senin.
Protect it. Five seconds to insertion.
Ambush. Stay clear.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Ne indirim abi?
Oyunlara. Far Cry mesela altı oynamak istiyorum. iki yüz otuz lira mı? iki yüz yetmiş lira mı?
Don't get trapped. Stay clear of blast zone.
Allah şu alet oyun bizi bu bırakmıyor, başka oyun oynayalım abi.
Para.
Ya ya anneni sikeyim kanka, ben çıkıyorum baştan ya.
Şu adam ölme artık Enes ya.
Ben çıkıyorum baştan ama.
Niye G G amına koyayım? Ben ben de
Neyse alırsınız hadi.
Bak kol ölü alanı arttırıyorum, kol yine çekme yapıyor Enes ya.
Op four located a bomb. Protect it.
Seni arkadaş ekleyeyim abi ben. Ya sikerim ben bu map'ten nefret ediyorum amına koyayım. Niye oraya oynuyoruz ki? Ananı sikeyim.
One friendly operator remaining.
Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin ya. Takıma bak ya. Eyvallah.
Op four has deployed a defuser.
Gözüküyor abi şu an.
You
Bakacak yine gruba geçelim.
YouTube telefonda YouTube yüklüyorum abi, YouTube. Tamam, YouTube'dan izle abi. Çöz.
One Op four remaining.
Çöz orospunun çocuğu, çöz. Ananı avradını karını kızını götten sikeyim.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Efendim abi.
Abi var ya ölme senin amına koyduğum maçı bitti ya.
Sen ananı sikeceğim anam, bekle rahat ol.
Kanalın ismini söylesene.
Bekle abi, atıyorum sana WhatsApp'tan.
Enes Mayın on bir insan.
Şey abi, X L Burak Z L X.
Sen onu WhatsApp'tan at.
Numara çağrı. Abi. Geldim abi.
Geldi. Kat. Şimdi şunu bir sessiz, şurayı sessiz alıyor kulaklığı benim çünkü yankı yapacak.
Sen o telefondan ses al istersen abi.
Ne yapalım, kedi mi girsin? Tel, bu yeni teller ne zaman takılacak anneanne, yeni tellikler? Ya bunlar bir bok var.
Need to use your drone to locate a bomb.
Tam yazın ortasında, yazın yaza gireceğiz öyle yırtıldı ya.
Anana mı gireceğiz?
Ya sen ne diyorsun? Alışları parçalayak ya, dur bakayım.
Parçalayamazsan ananı ben parçalayacağım.
Insertion in ten seconds.
Nereye almışlar Yaz?
Insertion in five seconds.
Çağrı abi. Kendi sesini aç istersen abi ya.
A bomb must be located and defused.
Telefondan sesi kıs. Telefondan sesi kıs abi. Nasıl <laughs> kesiyor? Eğime bak anana avradını.
Yayın bana geç geliyor yalnız ha.
Biliyorum biliyorum. Geray var abi. Kısma tuşu, kısma tuşu abi.
Bomb has been located.
Var.
Bilmiyorum ki abi ya.
Şey, kulüp house.
Ya siz aptalsınız. Ya ya siktir git oynama bir daha benimle amına koyayım. Aptal orospu çocuğu.
Ey amına koyayım, beyzene şarkı.
Mal amına koyayım. Niye öyle atlıyorsun geri zekalı?
Bak aptal evladı.
Aptal ya. Ya kes amına koyayım. Yarrak alırlar bunu amına koyayım. Drone'ladın mı ya? Niye öyle atlıyorsun geri zekalı? Üç kişi de orada.
Oğlum garaja, garaja bir garaja bir adam bakıyor.
Niye öyle atlıyorsun? Ya kes ya.
Klik yapıyor. Diğeri arkada.
Bak ya yarrağı yediler.
Ya bunların
Ya Ace ne yapıyor?
You located a bomb.
Hocam kesin alırsın.
Op four last operator standing.
Ya hal.
Kaybedeceğiz ha bak, kaybedeceğiz. Adım gibi eminim. Kaybedeceğiz. Adım gibi eminim.
Nereye
Hayır.
Ben biraz
Op four eliminated.
Kaç kaç mesela?
iki iki.
İki üç abi.
Abi yok, millete yazıyorum ya. Adamlara yazıyorum ya abi.
Tamam.
Evet. Son üç oldu.
Geliyorum ben de.
Ana hesaptan mı geliyorsun abi?
Yok, yana sattım.
Hangi hesap?
Ee ben ne bok yiyeceğim?
Kanka ben dedim ki yanımda iyi oynaman lazım dedim.
Sen de kendin gir kanka yani. O kadar düşmüşsen ne amına koyayım.
E siktir git Enes boş yapma ya.
Abi malsın, botsun amına koyayım. Gram oynamayı bilmiyorsun orospu çocuğu.
Aynen aynen. Busla busla.
Kes sesini. Ya aynen aynen busla busla aynen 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 aynen.
Siktir git köyüne lan.
Allah Allah Allah. Cooper'sın oğlum, kudur lan, Cooper'sın Cooper. Cooper'sın. Allah'ın bronzu. Kes sesini.
Vallahi.
Kudur.
Emir ben bu Emir demişim. Enes bu Emir Gül'le ben kavga ettim ha.
Emir Aslan mı abi?
Evet.
Niye, ne oldu abi?
Aa, oynuyoruz tamam mı? Düşük elo'da kız da var. Kızlar kız gelince çocuk değişti.
Kim abi? Nick'i ne?
E, Aymir Aymir.
İyi oynuyor mu?
Hayır abi oynayamıyor. Silver Gold Elo yani kız. Ben de hani kızı destek edeyim diye. Topladım böyle bir squad. Kızı taşıyoruz böyle bir baktım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Kız gelince böyle bir değişti böyle bir farklı konuşmaya başladı.
Kim o? Emir Aslan mı?
Emir Aslan diye bir çocuk evet. Onu onu iki üç gün önce de uyarmıştım.
Amına koyayım.
Bir maçı sattım dedim Emir'in bak o zaten bak uyarıyorum. Olacak yani ne olacak? Silerim oğlum dedim ya oynamam sen. İstersen sil dedi. Ondan sonra ertesi gün yine kavga ettik.
Eee şey kızı muhabbeti anlat abi.
O kız geldi değişti. Ben birisiyle konuşuyorum. Emir araya giriyor bana laf sokuyor. Ya bırak beni konuşayım artık.
Insertion in ten seconds.
Emir ne oluyor bir saniye. Ben seninle sana karşı bir şey söylemiyorum.
Insertion in five seconds.
Emir ne oluyor? Neden böyle yapıyorsun? Ben bir şey söylüyorum bir şey söylediğimde konuyu bozuyor.
Eee
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Dedim Emir yeter. Bak vuracağım bak git başımdan bak. Uğraşma benimle. Git başkasıyla uğraş. Ben seninle uğraşacağım. Dedim sigortalar attı beni.
Allah Allah.
Zıpladım vurdum kafasına. Efe'nin de kafasına zıpladım.
O Efe zaten tam bir mal abi.
Sonra, sonra sildi. Adamı Diamond olsun diye götürüyorum. Diamond
Boosting adrenaline.
ki yüzde kırkı benimdir onun ilk Diamond olduğunda yanlış anlamayın.
Ya abi bunun ne işi var buradan ya?
Oğlum ben Benim pingime bak.
Bu adam.
Eee abi?
Ondan sonra dedim başlarım senin oyununa sana Engelledim geçti.
En iyisi ne yapsın? Ben de o çocukla oynamıyorum. Allah belasını versin o çocuğun. Efe'nin köpeği olmuş abi. O Efe var ya, Efe bir mal var.
Onun köpeği zaten.
Abi gram oyna- ondan para mı kazanıyor, bir şey mi yapıyor ondan bilmiyorum ki neden öyle yani.
Ben Efe pa pa pasta aldım.
Ondan faydalanıyor abi. Bilmiyorum ki.
Helal hoş olsun ya. Ben
Biliyorum abi, biliyorum ya.
iyi oynadığından falan değil. altı yıldan beri tanırım.
Bana da aldın abi, ben de diyorum.
İşte bardağı taşırdı bu çocuk.
Yok abi, öldüm zaten.
Oğlum biz ne?
Abi çoluk çocuk ya, ne yapacaksın, aklını koyma abi, ne yapacaksın?
Ya orası öyle de işte altı yıldan beri çocuğu tanıyorum ya. Çocuğu belki on iki yaşından beri tanıyorum.
You have located a bomb.
Ne kadar söylediğimi biliyorum. Bu Yakup'tan sonra sileceğim, bir daha oynamayacağım ama yaptım yani. Kendisi kaşındı. Kız yüzünden oldu.
<laughs> Aa, bir de İstanbul'da oturuyor ya böyle benim gibi Mardin'de falan tutsa ne yapacaktı Allah bilir.
Gerçek hayatta da sosyal.
Aynen. Harbi ya. O kadar mı şeyler abi? Yemin ederim var ya. Bak ben ben bir gün dışarı çıksam var ya abi.
İyi ya abi kız oyuncu
Aha al birini vur ötekini abi.
Op four last stop standing.
Al birini vur ötekine. <laughs>
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Tamam abi. Şaka şaka.
Bir tane de benim şey Ayhan Beyza diye birisi vardı abi. Ben de onunla oynuyordum bir ara.
Aa o çok tatlıydı ya.
Her şakanın altında bir gerçek yatar Selçuk Sarp.
Beyza'yı biliyorum.
O nerede Beyza?
Selçuk abi. Onun var ya, ben fotoğraflarını atayım mı sana?
At bakayım.
Be Beyza karşıma geldi bir kere paramparça ettim ama kazandı.
Ama abi o kızı paramparça etme abi.
Ben ben de ben de paramparça ettim, ondan sonra arkadaş isteği attı bana, Allah belanı.
O kızı paramparça etmeyin abi. O kız çok güzel kız. Görmeniz lazım.
Ben kız olduğunu bilince güzel mi gerçekten?
Ee,
Bak bakayım.
Abi aşırı güzel.
ben resmini gördüm. Eğer gerçekçi güzel bir kız.
Sen hatırlıyor musun Çağrı bu meseleyi? Mehmet de vardı.
Aa, oğlum o kız kiloduyla resim çekilmiş. Siz ondan sonra fark ettiniz.
<laughs> Sen Çağrı abi sen bir de WhatsApp'ta çevrimcisin ya. Oraya, oraya patladık biz ya. <laughs> Abi Mehmet de çalışıyor abi, şu an gelemiyor ya o da oyuna.
Ee, az önce açıktı gördüm ben.
Yok abi, kardeşi oynuyor.
Hmm.
Hmm.
Babasının dükkanında mı çalışıyor?
Yok abi se- e, otobüs muavini. Babasıyla oraya gidip geliyor.
Need to use your drone to locate a bomb.
Irak'a çalışıyorlar abi.
En güzeli. Onun köpeklerini öldüren adam yakalandı mı?
Hayır.
Ah ben orada olacaktım var ya, o mahalleyi o birbirine katardım.
Ne yapardın abi?
Durmazdım yani. Durmazdım abi. Her gün küfür ederdim bağıra bağıra.
I am Beyza. Bakayım I am Beyza'ya.
Köpeklerini öldürenin anasını avradını çoluğunu çocuğunu sikeyim diye. Ortaya çıksın diye feryat figan bağırırdım.
Çıkar mıydı abi sonra?
Vallahi o kadar küfür ettikten sonra çıkıp çıkmayacağı ona kalmış.
Ten seconds to insertion.
Aa, kamera koyardım.
Five seconds before insertion.
Kamerayı bir daha köpek beslerdim. Gelsinler öldürsünler onu.
You must locate and defuse a bomb.
Uğraştan şeylerden.
Yazık ya. Abi köpeğini zehirlemiş. İki tane kilitlemiş.
Abi o köpeği çok seviyordum. Beni tanıyordu var ya.
Bakayım Beyza'ya.
Her gün ben her gün her gün benimle Mehmet dolaş dolaştırıyorduk abi onları.
Güzelmiş Beyza. Almanya'da o her şey güzel oluyor.
Bu güzel lan amına koyayım.
Üzerinden
on.
yedi veririm yani. Bence.
Standart sana göre ben standart manken değil.
Evet, bence de.
Manken olsa
Aynen. Bence de bence de. Doğru söylüyorsun.
Helal ya.
Kaç kaç beyler var?
üç iki.
Abi düşünce.
Şu an kendimi hiç oyuna veremiyorum ben yani.
Rahatsız.
Ya çok
Doğru söylüyorsun.
Dur abi bir saniye.
You have located a bomb.
Ah ah Yaz içeride kanka. Efendim abi.
Kanka valla e, benim moralim bozuyorlar.
Tamam kimden al?
Arkadaşımın hesabı abi ya.
Op four last operator standing. Bomb has been located.
Güzel mi abi hesap?
Prefire yap.
Hesap canavar.
<laughs>
Geldi yanıma bıçak atıyorum böyle böyle. Zaten orada düşüyor.
Yaz blue, yaz blue.
Kader ya.
The defuser is no longer in your possession.
Ya.
The defuser is now secured.
Nice. Bizim adam da champion ama helal.
Op four neutralized. Mission successful.
Ya bu çocuğa nasıl bir korna basmış ne kavga çıktı.
Nasıl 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 eyvah.
Allah ne demek. Artık Enes patlakla dört iki yendik.
Tamam. Çağrı abi kapatıyorum yayını.
Biliyor musun sen?